Demokratik Suriye güçlerinden yapılan açıklamaya göre Karakozak Köprüsü ve Kobani'nin güney bölgeleri Türkiye'nin ağır bombardımana maruz kalıyor ifadelerine yer verildi. Daha önce Türkiye destekli silahlı gruplarla Minbic'in güney ve doğu bölgelerinde şiddetli çatışmaların sürdüğünü açıklayan DSG, onlarca SMO üyesi öldürüldü, çok sayıda tank ve zırhlı araç imha edildi demişti. Öte yandan Suriye İnsan Hakları Gözlemevi yaptığı açıklamada Karakozak Köprüsü ve Tişrin Barajı çevresindeki çatışmalarda Türkiye destekli silahlı gruplardan 20 kişinin DSG tarafından öldürüldüğünü belirtmişti. Öldürülenler arasında Sultan Murat Tümeni'nin liderlerinden Munir Hacek isimli bir komutanın da bulunduğunu bildiren Gözlemevi, çatışmalarda DSG'nin 8 üyesinin yaralandığını açıkladı. Karakozak Köprüsü, Kobani ile Minbic arasında stratejik bir noktada yer almaktadır. Gözlemevi, Tel Beydar ve Kaserak'taki askeri üslere beton bariyerler, yakıt tankerleri, tanklar ve zırhlı araçlar taşıyan 20 araçlık bir ABD konvoyunun geçtiğini bildirdi. Aynı şekilde bir başka 20 araçlık konvoyunda Tel Beydar'dan Kobani'ye doğru hareket ettiği ifade edildi. Yerel kaynaklar ise ABD ve Türkiye'nin Kobani ve çevresine askeri sevkiyatını sürdürdüğünü belirtti. Dün ABD Savunma Bakanlığı, Pentagon, Kobani'de askeri bir üs kurma planlarının olmadığını da yinelemişti.